Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç et kullanmadan vitamin deposu, protein deposu bir köfte tarifim var. Umarım beğeneceğiniz bir tarif olur. Ee, gerçekten yapmanız gereken, kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Umarım yapar çok daha lezzetlisini yaparsınız. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. İlk başta yoğuracağımız kabın içerisine iki su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğimizi ekliyoruz. Üzerine iki adet küp küp doğranmış, ince doğranmış soğanlarımızı yağda güzelce kavuruyoruz. bir adet yumurta, karabiber, kırmızı toz biber, kuru nane, hepsini birer tatlı kaşığı kullandım. bir iki diş sarımsak rendesi, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir su bardağı galeta ununu ekliyoruz. Bütün malzemeleri hepsini e, tabağımıza, kabımıza alıp güzelce karıştırıp harmanlıyoruz. Gerçekten hem çok pratik hem çok lezzetli hem çok sağlıklı bir tarif oluyor. Sadece önden bir on beş yirmi dakika yeşil mercimeklerimizi haşlayıp suyunu süzüyoruz ve bütün malzemeleri karıştırıyoruz. beş dakika gibi malzemelerimizi iyice karıştırıp hepsini birlikte harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra elimize bir ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlak e, şekil verip kenarlarından bastırıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve bütün köftelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Ellerimize yapışmaması için ya biraz sıvı yağ ya da biraz su yardımıyla elimizi batırıp avucumuzu ıslatıp güzelce şekil veriyoruz. Çünkü bir zamandan sonra ellerimizle e, yapışacaktır. Bütün köfteleri aynı şekilde elimize alıp bu şekilde e, şekil veriyoruz. Dediğim gibi e, yağla ya da su, suyla yardım alıp güzelce şekil veriyoruz. Çok da bereketli çıkıyor gerçekten. E, ben yağda kızarttım arkadaşlar. Siz dilerseniz zaten sağlıklı olan bu tarifi daha da sağlıklı hale getirebilmek için yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içerisine koyup fırında da pişirebilirsiniz. Tavamızın içerisine biraz yağ koyduk, yaklaşık bir su bardağı gibi ve iyice kızdırıyoruz. Kızdırdığımız yağın içerisine köftelerimizi alıp iyice kızartıyoruz. Yağ koyduğumuz zaman çok fazla oynamayın arkadaşlar, dağılabilir. Kızaran köftelerimizi çevirip diğer tarafını da iyice kızartıyoruz. Gerçekten denenmesi gereken bir tarif. Çok lezzetli. Yeşil mercimek sevmeyen, her çocuk sevmiyor. Her büyük de sevmiyor gerçekten. Bu şekilde yapıp çocuklara sevdirebilirsiniz. Ya da içerisine biraz kıymayla da karışık yapıp bu şekilde daha da lezzetli hale getirip afiyetle yedirebileceğiniz bir tarif oluyor.
İlk tavadakiler pişti. Kalan köftelerimizi de aynı şekilde koyup kızartıyoruz ve tarifimiz hazır oluyor. Gerçekten dediğim gibi e, denemeniz gereken bir tarif. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, yorumlarınızı bildirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Siz ekstra içine hangi malzemeyi koyuyorsunuz? E, bana belirtirseniz çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olmak için. Kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalımda sağlıklı tarifler, tatlı tarifleri, kurabiye tarifleri, hatta pasta tarifleri görebilirsiniz. Sevdiğiniz, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Sizlere iç dokusunu da gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, hiç et kullanmadan protein deposu, vitamin deposu bir e, köfte hazırladık. Umarım e, dener çok daha lezzetlisini yaparsınız. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, kanalımda görmek istediğiniz tarifleri yorumlar kısmında yine bana bildirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.